Selamünaleyküm. Hatice Kübra Tongar'ın Bağırmayan Çocuklar kitabıyla geldim. Kitap 2018'de çıktı ama bu güncellenmiş yeni baskısı 2024 yılında. Kitapta genelde çocuklarla olan krizlerimizi çözme yöntemleri anlatılıyor. Şöyle içindekilerden bakabilirsiniz. Neden kriz çıkarırlar? Kriz anlarında çocuğuma nasıl yardımcı olabilirim? İşte yalan söyleyen çocuğuma ne yapabilirim? Öfke nöbeti geçiren çocuğuma ne yapabilirim? Teknoloji bağımlısı çocuğuma ne yapabilirim gibi çok güzel çözümler önerilmiş. Ben kitabı da çok akıcı buldum bu arada. Ve kitapta bir alıntı söz var. Bunu başa yazmıştım. Kuşlar uçar, balıklar yüzer ve çocuklar oyun oynar. Çok hoşuma giden bir söz olmuştu. Kitap yaklaşık olarak herhalde evet 200 sayfa. Ama bayağı hızlı ve güzel gidiyor. Şöyle arka kapak yazısını da göstermiş olayım. Okumak isteyenler okusun. Bütün anne babalara, eğitimcilere özellikle keyifli okumalar diliyorum.